Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde paketlerimizi açıyoruz. Şu anda mağazada 7 tane öğe görünüyor. 7 tane 82 artı oyuncu seçimi yapmıştım. İlk önce onları açacağız. Sonra da bir 48-50 küsür bir paketimiz var. Ultimate Tots paketlerde kadroda bazı eksikler var. Umarım satılabilir olarak bir şeyler çıkarabiliriz de kadroya birkaç takviye yapabiliriz. Çünkü fiyatlar da bayağı düştü. Yani mesela Tots Koulibaly geçen yani 2-3 gün önce 500-600K'lara gidiyordu. Şimdi 160-200'lere falan düştü. Güzel bir kadro kurabiliriz. Biraz para yapmak istiyorum sadece. Haydi paketlere geçelim. Tabii arkadaşlar şimdi şeyler de geldi. Bu End of Era kartları da geldi. Onlara da bir bakalım. Burada iki tane şey var. Zaten bir Foot Şerif söylemişti. Mata ve Fabregas. Fabregas çok iyi görünmüyor ama tabii şimdi bunlar bedava kart. Bedava kartlar için yorumum benim her zaman aynı. Yapılır. Yani uğraşılır. Mata özellikle driblingi falan çok güzel duruyor. Bitiricilik konusunda biraz sıkıntısı var. Bir de hız konusunda. Sprint hızı çok kötü. Ama onun dışında yeni başlayanlar için, hani şu oyuna şu dönemde başlayanlar için, çünkü görüyorum bayağı başlayanlar var. Kesinlikle uğraşılması gereken kartlardan ikisi. Ultimate Kupa gelmiş. Bu da yapılabilir. Şu takas fişlerini büyük bir ihtimal hepsini alamayacağım. Yani şu 84 artı 25'i almaya çalışıyorum ama ona da bir bakarız. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam, burada başka bir şey yok. Şimdi gelelim. Bir Di Maria'mız, bir Insigne'miz var. Onlara acil bakmak istiyorum. Di Maria ile Lorenzo Insigne. Öncelikle bir Di Maria'nın fiyatına bakalım. Bu kaç? 400K falan. Nasıl bir kart abi? Di Maria'ya bir bakalım. 3 zayıf ayak getirdiler. O biraz kötü olmuş. Yüksek orta güzel. Yani Di Maria'nın gerçekten benim Di Maria zaafım var ama ben bile herhalde bu kartı yapmayacağım ya. Abi ya bir de Rodrigo var. Mane var. Yani bu kartın yapılabilecek bir şeyi yok gibi ya. Body type'ı unique. O bakımdan güzel ama 3 zayıf ayak biraz düşündürüyor. Gerçi ayak dışı var mı? Ayağın dışı trade'i var. Ama 3 zayıf ayak bize sıkıntı çıkarabilir. Mbappe var bende 97. Onu bağlamak için aslında güzel bir seçenek ama bilemedim ya. Daha zaten 29 günü var. Plasesi de yok mesela. Plasesi de yok. Aynen, plase de yok. Kart istatistik olarak, stat olarak çok güzel ama bilemedim ya. Buna benzer çok kart var. Sadece Mbappe'yi bağlamak için de bilemiyorum ama bu adam, bu çocuk adam 1.63 korner direğiyle eşit boyu ama önemli olan boyu değil, her zaman söylüyoruz işlevi. Bu adam işte o kart. Bak bu kart gerçekten onu anlatan bir kart ya. Abi inanılmaz. Insigne ben 92'lik kaptan kartıyla oynamıştım. Açıkçası çok beğenmemiştim. Çünkü dönüşlerinde biraz bir sıkıntı var gibi hissediyordum ama bu kart abi inanılmaz olmuştur ya. Ve tabii ki 5 skill yani benim bu kartı yapmam için bir neden daha. 5 skill inanılmaz. Dribbling zaten inanılmaz görünüyor. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Body type'ı da lean ya da unique'tir büyük ihtimal. Çok iyi abi ya. Çok iyi kart. Ve plase var. Yani sol kanattan Bu kart gerçekten <laughs> insanı yoldan çıkarır. Yapılacak, yapılacak. Bu kart yapılacak. Bende Tonali de var. Yani oradan bir şeyler yapabiliriz. Belki sol tarafı böyle bir İtalya tarzı bir şeyler yapabiliriz. Başka bir şey var mı? Yok. Takaslar geldi arkadaşlar. Takaslar Essien veriyor. Essien bu arada güzel kart. Ben beğeniyorum Essien'i. Ama bizde daha çok iyileri var. Vieira falan var. Oyuncu seçimleri var. Yani bunlar kırmızılarla aynı olur diye düşünüyorum. Yani çünkü kırmızılardan da bir şey gelmiyor. Bunlardan da bir şey geleceğini sanmıyorum. Burada en mantıklısı bu. Bende şu anda 12 tane var. Yanlış hatırlamıyorsam. 3 tane daha lazım. Eğer canlıya hani gelen sezon takımına gelen görevlerde olursa yapacağım. Onun dışında görevlerden alabileceğim bir tane falan kart var. Bir iki tane var galiba. Bilmiyorum, belki onlara da uğraşabilirim. Onun dışında şu anda hani 12 token'a ne alabilirim? Ultimate paket alabilirim. Jumbo Nadir alabilirim. 9, bir de 3'e ya da 2'ye nadir oyuncu paketi alabilirim de şimdilik kalsın. Şimdilik kalsın. 5 günü var zaten, şey yapmadan açarız. Ultimate Tots gitmeden açarız. Şöyle bir Ultimate Tots'a da bakalım. Kadroyu biliyoruz zaten ama çok iyi gelmedi ya. Yani olmaması gereken, ya Ultimate Tots getiriyorsun. Oyunun artık son aşamaları. Getir kardeşim Neymar'ı, ne bileyim Messi'yi, çıkar Maignan'ı. Çok zor değil abi. Şuradan mesela kimi çıkarsın? Bulamadım <laughs> anasını satayım. Arnold'la şeyi çıkar, Maignan'ı çıkar. Arnold zaten 50K'ya düşmüş anasını. Ne Ultimate Tots'u yani, anladın mı? KDB'yi çıkar. Leva'yı çıkar, anladın mı? Kimmich'i çıkar. Onun dışındaki kartlar güzel yani. Gerçekten güzel. Ya buradan win bak şey olanlar, kötü olanlar Arnold, Maignan. Ondan sonra başka Diaz. Diaz da bence iyi değil. KDB. Başka Kimmich, Leva. Bir de Modric. Yani burada 7 tane kötü kart var. Koy abi bunların yerine, ne bileyim Modric'i çıkar, Neymar'ı koy. Ondan sonra Kimmich'i çıkar, Leva'yı çıkar, Messi'yi koy. Ama Messi'siz şey mi olur ya? Ultimate Tots mu olur? Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk önce 7 tane oyuncu seçimimiz var. Bunları bir açalım. Buradan fodder gelmesi çok önemli. 84. Kulüpte şu anda hiçbir şey yok. O yüzden paket açılışı çok iyi olacak. Bu şekilde olmasın ama. Buradan bir 2-3 tane walkout çıkarabilseydik. Heh, aynen öyle. Aynen öyle. Çok iyi. Gel. Bir tane de Tots'umuz yok mu ya? Yok. Şunu da al. Yoga Aspas'ı alalım. Son 2. Bir tane daha walkout ver be. Depay güzel. Sonuncu.
Tamam. Kötü geldi. Yani 7 taneden bayağı kötü geldi. Gabriel Jesus'u alalım. Şimdi paketler. Evet, 58 değil 64 tane paketimiz varmış. Gayet güzel. Abi satılabilir bir şeyler istiyorum. Artık satalım da çünkü fiyatlar çok düştü. Güzel bir kadro kurabiliriz. Yani gerçi Champions ödülleri de çok kötü. Yani Ultimate Tots getiriyorsun ama Ultimate Tots'tan bize oyuncu seçtirmiyorsun. Gidip 91 artı saçma sapan 5 tane büyük ligin oyuncusunu seçtiriyorsun. Ha, bunlar hoş şeyler değil. Şu takımdan seçtirseydim bari. Takım zaten çok iyi değil. Ama şu paket açılışından en azından güzel para eden bir oyuncu çıkarabilirsek, yani şöyle para eden dediğim yani 300-400K'lık bir şey bile çıksa yeterli. En azından bir destek olur. Evet, ilk board'umuzu aldık. Kim bu? Zapata. İlk önce satılamaz paketleri açıyorum. Bir sonlara satılabilirler kalsın. Bu da zaten oyuncu seçiminden gelmişti. Haydi bakalım. Jumbo Premium altın oyuncu. Yine board. Savic. Ulan hep çıkardıklarımızı verdi ya. Yine board aldık. Portekiz, sağ bek, Ricardo Pereira 84. Güzel. Bir tane daha 84'ümüz var. Güzel. İlk walkout'umuzu aldık ama 86, 87 Goretzka, Müller. Tamam. Güzel abi. Yüksek rating gelmesi önemli çünkü Insigne'yi büyük bir ihtimal yapacağız. Ucuz zaten. Insigne çok pahalı değil. 180-190K falan. Yine board aldık. İspanya. Santrafor, Iago Aspas satılamaz. Bendeki de satılamazdı. Bayağı bir 84 duplicate çıkardık. Board, İspanya, sağ kanat Asensio. Tamam. İlk önce satılamazlar. Ondan sonra satılabilirlere bırakacağım abi. Bu sefer de öyle deneyeceğim. Bir tane mega paket açalım. Haydi bakayım. Ver oradan güzel bir tots. Bir Ultimate Tots'tan bir şey çıkaralım ya şu bölümde. Board verdi. İspanya tabii ki. Stoper. Azpilicueta. Yine board. Kim bu? Partey. 83. Daha henüz bir tane walkout alabildik. O da Müller'di. Şurada iki nadir FX oyuncumuz var. Onu bir açalım. Bu paketlerden gelebiliyor ya. Buradan biliyorsunuz Pedri çıkarmıştık. Ya da La Liga mıydı o bilmiyorum ama. İki oyunculu bir paketti. Barella. Güzel. 84. Güzel. Port aldık. Kim bu? İličić. Serie A paketiydi. 2 tane 80 artı Serie A. Güzel, 2 tane 84. 64 paketten 43 tane yendik. 21 tane paket açtık ve şu anda elimizde sadece Müller var. Ya bu şekilde gidersek olmaz. Yani biz nakit diyoruz. Bunlar bize hiçbir şey vermiyor. Biz şu anda bir şeyler acil açmamız lazım. O yüzden hadi bakalım, satılabilir paket. Bu paketin şansına güveniyorum. Bir tots verir misin?
Yok. Board. Şey de alamıyoruz. Walkout da alamıyoruz. Coates. Yine board. Oğlum yeter, bir tane walkout artık. Barella. Arkasında bir 84 daha var mı? Yok. Bunlar satılabilir. Board aldık yine. Savic. Yok. Ziye. Yok arkadaş, biz walkout alamayacağız. Ben anladım. Kim bu? Fernandinho. Bir tane bak 20 kaç? 25-26 paket açtık. Bir tane walkout. Çok iyi. Neyimiz var? Yavaş yavaş geliyor paketler. Şu şeyi açalım. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Oğlum bari bir MLS Tots falan ver lan. Dünya kadar Tots var paketlerde. Yok, o board, o inanmış board verecek. Bize bugün board verecek. Ona ana. Hadi walkout artık hadi. Yok. Grealish. Bayağıdır yani bu kadar kötü bir başlangıç yapmamıştık. Gayet kötü başladık. Açtığımız paketler de iyi ama gelenler bayağı kötü. Uzun zamandır bu kadar kötü bir paket açılışı ben görmedim. Ama bakalım, hala güzel paketlerimiz var. Nadir altın paketleri var. Jumbo nadirler geliyor. Tamam, şu o zaman baştan devam abi. Şu nadir elektrumları falan açalım. Yine board. İtalya, sol kanat bek, Spinazzola. 3 tane 83. Tamam, ne bütün 83'ler bitecek birazdan. O zaman ne yapacağız bakalım. Şimdilik hala alıyoruz. Burada üst düzey altın oyuncu paketi var. Satılamaz. Hadi. 45 kaldık paket artık yani. Ama board yok. Çok iyi. Brezilya, Santrafor, Richarlison. Beyler Ultimate Tots dedik. En iyi kartlar dedik. Ama şu halimize bak ya. Kardeşim walkout'u unuttu mu? Yani hesap unuttu lan. Bir tanımlayın abi. Walkout tanımlayın şu hesaba. Bu kadar board da yani biraz şov artık. Bu da board olursa artık. Henderson. Tamam kankacığım, tamam. Bütün 83-84'leri topladık zaten. Bakalım nereye kadar gidecek. Yine board. Ben yorum bak yine 84. Tamam. Peki. Peki. Ben ne zaman bak en son kaçıncı? 60 tane falan varken ilk paketlerde walkout aldık. Müller. Onun dışında 30 pakettir falan şey yok. Walkout yok. Yine premium altın oyuncu paketi. Ver bundan da 84'ü ver. Teşekkür ederim. Kesin 84. Ha, İliçic.
Arkadaşlar bu nasıl oluyor ya? Ya bir tane gelmez mi bir şey? Ya 80 mesela 84 dedi. 85 gelsin, o da bir değişiklik. 86 gelsin. Kötü walkout gelsin. Ama board gelmesin. Yine premium altın oyuncu paketi. Bir daha vereceğim mi? Tamam. Peki. Ne veriyorsun? Vela. Yok, Jimenez. Kankacım ya. Bir sal beni oğlum. Şu 83-84'ler bir peşimizi bıraksın artık ya. İki tane geliyor bir de. Gerçekten hayatımda hiç bu kadar uzun süre walkout açamadığım olmamıştı ya. İnanılmaz. Şimdi bütün paketlerimiz görünüyor. Bak görüyorsunuz paketler güzel yani. Kötü paketler yok. Gayet güzel paketler ama yok yani Ultimate paketten bile board çıktığı bir oyunda bunlar normal. Peki bölümü sadece bir tane walkout'la kapatmamız yok mu ya? Bence net var ya. Ona doğru gidiyor şu anda. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Ya böyle gittiğine göre ya çok sağlam bir şey verecek ya da gerçekten sonu böyle bitecek. Tamam, bundan da bir şey gelmedi. Yine board. Peki abi. Sol kanat bek Angelino. Nadir Elektrum oyuncu paketiydi. Bu paketler de güzel yani. Ama gelenler güzel değil. Gerçekten fenalık geldi yani. Harbi fenalık geldi. Yani ben bir çık gir yapayım ya. Aynen, ben bir çık gir yapayım. Çünkü gerçekten 40 paket oldu walkout açmayalı. Bir çıkıp girelim abi. Hadi oğlum bir walkout hadi ya. Oyundaki bütün 83-84'leri bu paket açılışında öğrendim yani. Hani biliyorduk zaten ama tekrar bir hatırladım. Kanka bana para kasmak haram ya. Harbi bak. Bana haram. Yok, ben para edecek bir şey çıkaramıyorum, anladım. Bu kadar senedir oynuyorum şu FIFA'yı. Gerçekten para edecek bir oyuncu çıkaramıyorum ben nakit olarak, yani satılabilir. Yok, benim satılabilir şansım yok. Bunu ben çözdüm artık. Nerede bir iyi oyuncu gelirse o anlayın ki satılamazdır. Abi şaka şaka o ya. Bu şaka olmalı. Ya gerçekten komik bir noktaya doğru gidiyoruz. Ya bir 85 verdi ama oğlum bir walkout bulamıyoruz ya. Ulan Insigne dedik, Di Maria dedik. Lan <laughs> o piklerden 7 tane pikten daha fazla walkout çıkardık. Ne kaldı elimizde? Nadir altın paketi var. 2 tane mi? 2 tane. Tamam, açalım bunları. Ben nadir altın paketinden bir şey beklemiyorum zaten. O Areola mıydı? Aynen. Hadi oğlum bak, Jumbo Premium altın oyuncu lan. Bu paketten bir şey bekliyorum lan. Puh.
Yani sonunda konuşacağım. Dur, daha erken, daha erken. Hala paketlerimiz var. Bak şu 5.83 artı nadir FX'ten bir şey bekliyorum. Lig 1 üst düzeyimiz var. Yani abi bir şeyler var hadi ya. Nadir altın paketi yine. Canales değil mi? Tamam, mega paketler kaldı. Mega paketleri açıyoruz. Haydi. 4-5 tane mega paket var. Bak her board geldiğinde gülmemek için zor tutuyorum kendimi ya. 85. 2 tane 85 aldık. Bir tane 87 aldık. 50 paketten. Bir tane daha 85 var. Tamam, 3 85 oldu. Hadi oğlum bir tots görelim lan. Yok, board göreceğiz. Biz bugün board göreceğiz. Vermem diyor. Tots vermem diyor. Henderson. Peki. Ama ben başta bak o zehirli oku attım. Dedim ki para edecek bir şeyler gelsin dedim. Onu demeyeceksin. Şuradan mega paket açalım bir. Kankam 85'ler, 84'ler. Yapmayın. Kulübe para girişi sadece Quicksell'lerden oluyor. Bak onun dışında kesinlikle bir katkısı olmuyor paketlerin. Hadi artık son paketlerimiz ya. Peki. Tamam, devam. Devam devam. Bak şurada bir tane satılamaz nadir oyuncu paketi var ya. Bu başımıza bela olacak, ben söyleyeyim. Ah, walkout çok şükür bir tane bir 86 bulduk ya Insigne. En son <laughs> gerçekten 50 paket sonra bir tane walkout çıkardık ya. Helal olsun. Yine mega paket. Artık son 8 paketimiz kaldı. Tots? Yok. Board. Neyse tamam. Silva değil bu sefer. Evet, bir tane mega paketimiz kaldı. Onun dışında artık paketler güzel. Tamam. Peki. Brezilya. Bayağı bir Brezilya çıkardık ama. Şimdi arkadaşlar neyimiz var? Şu satılamaz nadir oyuncu paketini bir aradan çıkarmak istiyorum. Çok gözüme batıyor çünkü. Tamam, board. Belçika, Mertens. Bende vardı zaten büyük ihtimal. Yokmuş. Tamam. Neyse, transfer listesi doldu en azından. Onları falan bir satarsak şu anda 95 tane öğe var. Onları hepsini satarsak bir 100K falan gelir diye düşünüyorum. Daha fazla gelir hatta. Şimdi burada bunu açmayacağız zaten. Hadi Lig 1 üst düzey oyuncu paketi abi. Hadi. Tots ver ya. Of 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 of. Ndombele bir şey mi yine? Ulan o var. Bu nasıl üst düzey oyuncu paketi oğlum?
Uf, rezillik. Satılabilir nadir oyuncu paketi. Tots. Güzel bir walkout geliyor en azından. Kaleci mi? Yok. Kroos. Toni Kroos. Bayağı bir duplicate var. Bunları hemen ayarlayayım ben. Evet arkadaşlar, son 4 paketimiz. Şu 5.83 nadir FX. Oğlum şuradan bir tots var be lan. Ay ay. Oğlum çok kötü paket açtık lan. Abi 83 artı 83 artı 5 FX değil miydi bu? Biz bitmişiz ya. Biz bitmişiz. İki tane paketimiz kaldı. Bunlardan da bir şey geleceğini sanmıyorum ama açalım. Çok kötü. Çok çok kötü yani. Kötü walkout. İspanya, MDO, Rodri. Tarihin gerçekten en kötü paket açılışı diye kayıtlara geçilebilir. Son paketimiz Ultimate paket. Ulan bir tane tots çıkaramadık lan. Bir tane tots çıkaramadık. Aha. Fransa, kaleci, Maignan. Ben biliyorum bak. Dün şeyde Cenava'da 4 tane Maignan açtım anasını satayım. Bırak kanka, peşimi bırak ya. Ben sonunda bir de gelmesi hiç hoş olmadı yani. Vallahi kötü oldu ya. Of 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 of. Para etmiyor ki zaten. Var mı başka bir şey? Yok. Çok kötü. <laughs> Çok çok kötü. Rezil bir paket açılışı yani. Öyle söyleyeyim. Bunları sat abi. Transfer listesi doldu. 100 tane öğemiz var. Draft fişi paketi kalsın çünkü bir tane draftımız var diye hatırlıyorum. Var mı? Var. Aynen, tamam. Abi yani çok kötü oldu ya. 97K yaptık quick sell'lerle falan ama oğlum yani bir defans bir şey lazımdı bize. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Yani onları satarım, bir sol bek falan buluruz bir şeyler de en kötü bir Davies falan bir şey alırız da bu ne abi ya? Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, duruma göre bakacağız yani. Elimizden gelen şekilde iyi bir kadro kurmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.